Merhaba arkadaşlar. Bedirhan Bedirhan ve Ahmet'ten herkese merhaba arkadaşlar.
Bir dakika abi.
Arkadaşlar az önce o videoyu başlatma, başlatamadığım için özür dilerim.
Aynen bu video başlatmış. Abi o şey değil de ya. Şu abi şu şeyi yapamadım ya. Şu şey kayboldu o şey.
Neyi yapamadın abi? Yatak mı abi?
Aha bendeymiş, tamam abi.
Yatak burada.
Sen yatabilirsin.
Ben yapmayacağım.
Şunu koy. Sabah olsun şeyleri yapacağız.
Heh, uyandık. Abi hemen bir odun toplamaya gidelim bence.
Gidelim ya. Ben kendime şey yapayım yok.
Dur.
Kazma yap. Balta yapayım kendime de. Yaptım.
Beni takip et abi.
Baltayı envantere al.
Abi, o, aha, orman.
Şuraya gideceğiz. Şuralarda biraz buraları göstersene. Şu evin çatısını biz kırdık. Buradan çıkın. Bir dakika. Hızlı koşalım abi.
Hızlı koşunca hemencecik gidiyorsun abi.
Diyor mu?
Abi tohum çıkarsa yerleştir. Bak şuraya ben bir sürü yerleştirmiştim.
Şurada örümcek var beyler. Onu görmedim diye bir şey yok çünkü. Ben tohum almıyorum abi. Şu örümceği ben bir alayım ya. Neresi? Wow be. <laughs> Geldi peşimde, peşimde örümcek.
Bir şey çıkabilir ondan abi, yemek gibi.
Yemek mi? Ha, örümcek gözü falan. Abi şey bir tane iksir var çok iyi ya. Sen şey yapmasını biliyorum, ben yapmasını bilmiyorum.
Ben e, şu iksirin yapmasını biliyor musun? İsmi neydi bilmiyorum. E, canın gittiğinde canın geri geliyor.
Burada
Can iksiri galiba.
abi ben de bir şey biliyorum. İksir.
Ama iksir yapmak için bir şey yapmamız gerekiyor. Onun için ne yaptım?
Ha, aynen yeni şey gelmişti.
O, evet. O da çok zor.
Üç tane demir bulup üç tane de dört tane de demir lazım arkadaşlar. Bunu
Evet abi.
Tohum çıktı mı abi?
Bu arada iki koyunumuz var. Ben bunları çiftleştireyim abi. Şuradan iki alalım. Şunları da arkadaşlar bugün toplayacağız yani. Üşeniyorum ben toplamayı bunları.
Neydir abi?
Abi şu bahçedeki şeyleri.
Tohum şeyler mi?
Hı. Niye çıktın abi?
Abi map yüklemedi.
Hı. Böyle sorunlar olabilir. Sizlere de olduysa hemen çıkıp baştan girin, hemen yükleniyor. Server ben kurduğum için onda yükleniyor. Ben de yükleniyor.
Server'ı ben kursaydım onu da yüklemeyecekti. Abi buraya bir yere kazmış.
Koyunları ben şey besleyeyim. Sana buğday, sana
Oo güzel geldi. T P de geldi sana abi.
buğday. Abi sen şimdi
Güzel koyun. Ay yerim ben bunları. Abi burada bir çukur var. Oraya su mu koysak?
çukur değil abi, o tek şey. Şuraya bir chest koyalım. Yemekle buğday koyalım. Şey koyunları çiftleştiririz.
Tamam abi ben buradaki taşları kazıyorum.
Ha odun şeyi.
İnşallah kömür mömür çıkar.
Aynen abi. Kömür şey. Bu serverda kömür sıkıntısı var. Demir yok da kömür var. Nether'a falan gideceğiz beyler bu arada.
Ama, ama bu aralar değil yani. Bayağı level geçmesi gerek. Yani obsidyen bulmak. Obsidyeni kendimiz yaparız. O sorun değil.
Abi de abi o kadar laf. Bence bulalım beyler. Bulmak daha iyi. Zaten bir buldum ben bayağı çıkıyor. Şuradan şunu alayım. Şurada şey yapacağım beyler. Sen orada kapat abi. Şurada şöyle olacak. Santimetre olarak ayarlayamadım. Ben üstüne üç geçeyim. Abi. Ben üç geçit yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada bir video daha açabiliriz.
Aynen. Bugün ilk videomuz değil mi abi?
Bugünkü ilk videomuz bu. Heh, hı.
Şöyle.
Abi bu yanı toprakla mı kaplayacağız? Üstü mü kaplıyor?
Yanlarda tahta yapalım abi.
Abi o üst tahtalarla yap ya.
Şunu ben alayım beyler.
Bir üstün bazı yerlerine e,
Bunu lazım değil. Dur.
cam koy da.
Ben bunları alıyorum bunlar.
Abi buraları toprakla kaplayacağız.
Kaldık böyle. Kaldık burada. Dur ben çıkarım. Şurada şey.
Ben şu ileriden biraz toprak toplayayım.
Sen zombi sandım vallahi.
Şu ileriden biraz toprak toplayayım. Oraları toprakla. Sen oraları düzleştir.
Ha. Nasıl düzleştireyim?
Abi, kazarak da düzleştireceğim.
Abi şöyle.
Üstünü kapatalım mı?
Ha şu şeyleri de yapalım beyler. Ana attı. Nasıl attın be?
Abi bana da o oluyor.
Direkt attım abi.
İşte bana da aynısı oluyor.
YouTube'dan ben bunu bakacağım.
Nasıl atacağım? İyi fikir abi. Kenarları ben diple kaplayacağım bekle abi. Bu arada bilmeyenler için toprakla kaplayacağım.
Aa, ben kaplıyordum ama ya. Toprakla değil ya.
O zaman bekle abi. Şuraları kaplayalım bak.
Oralar kapatmana gerek yok ki abi.
Var abi, düşeriz. Hem su çekeceğiz.
Abi şuralar şöyle.
Bunlar hani
Çok fazla odun lazım ama ya.
abi bende on beş tane odun var. yirmi tane de beyaz odun var.
Ha atıyor, attı. İki kere tıkladım atıyor.
Yo bende atmıyor.
Ha atıyor.
Atıyor.
Bana kendi atıyor.
Abi dur. Dur. La, at.
Ha gitti. <laughs> Dur bir daha.
Ama ben kırk defa kez tıklıyorum olmuyor.
Peki basılı tut. Olmuyor.
Eskiden basılı tutunca oluyordu.
Evet.
Şimdi rahat atarız. <laughs>
Ben şuralarda bir yerde bir şey görmüştüm onu ya. Ha tamam tamam. Hatırladım, şuradaydı. Bal kabağıydı. Beyler ben videoyu bitireyim. <laughs> Benim sürem dolu, on dört dakika hep çekiyorum.
Abi o zaman ben de
Kendinize iyi, iyi, iyi bakın arkadaşlar. Bedirhan kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle.
ama ben de bitireceğim.
Tamam.
Çünkü böyle yaparsak senin alanından bazı şeyleri görmemiz, gör, görmezler.
Evet.
Şurayı yapayım.
Abi sen F O V'ni niye yükselttin?
Hop.
Ver abi ben yapayım, o ayarlardan yap.
Ha şu hızlı dönmeyi.
Yok yok abi, yok yok.
Böyle mi duruyor seninki abi?
Hı. Daha güzel bak.
Her şey gözüküyor. <laughs> İlk başta ben de bunu gö- görmüştüm de.
Bir selfie çekeyim. Sende kaç dakika oldu abi?
Dokuz.
Oh my god.
Tut tut.
Ben altın çocuğum bu arada böyle. Bana bak abi.
Abi ben çekiyorum.
Ben de çekiyorum. Çektim abi. <laughs> Vay be.
Ben de çektim abi. <laughs> Gerçek çektim.
Den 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 den. Ben de getir. Sen videoyu bitir abi.
Oha. Steve'miş. Bir dahakine arkadaşlar hakiki skinimi kullanacağım. Bir dahaki de
Görüşürüz.
Ah.
Oh.
Aha böyle vuruyor.
Aa, ben of çok iyi.
Tamam. Oh ya ha. Ha ha. Öpüyor Steve sizi. Steve öpüyor.
Hadi.
Dur.
Al denize girdim abi. Ben, ben videoyu şöyle bitireceğim. Oyundan çıkıyorum.
Tamam abi.
Çıkım zombiler geliyor.
Tamam ben de bitirdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone ve like atmayı unutmayın. Ahmet'in kanalına ve benim kanalıma. Hoşça kalın.